Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bir alışveriş videosu olacak. Yine küçük bir alışveriş yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi takıcıdan bir çift küpe aldım. Şöyle bir saniye göstereceğim. Şu şekilde böyle kalpli. Hatta şuraya da koyayım, şöyle daha rahat görün. Şu şekilde. Bunu ben Damla'nın takı alışverişinde görmüştüm bu küpeleri. Çok hoşuma gitti. Bizim buraya da gelmiş. Ben de almak istedim şöyle. Daha sonra küçük bir kozmetikçi vardı. Oradan da çok istediğim bir şey aldım. Şu şekilde. Golden Rose'un Jolly Jewels isimli şöyle pembe renkli, pembeli grili 108 numaralı ojesini aldım. Bunlar çok güzel. Fakat fiyatları biraz pahalı. 5,5 TL'ye aldım ben bunu. Bunun mavisini istiyordum. Bir de mezuniyet kıyafetime gri alacaktım aslında da pahalı olduğu için almadım. Bu rengini aldım. Pembe. Eğer bu renk bir ayakkabı alırsam bu ojeyi süreceğim mezuniyet kıyafetimin altına. Daha sonra şöyle gördüğünüz zımba detaylı bir çanta aldım. Şöyle gördüğünüz gibi sapları var. Bir de şöyle tutmak için uzun sapı var. Şu şekilde. Bir tane gözü var. Normal bildiğimiz gibi bir çanta. Daha sonra Kolezyon'dan bir tişört aldım. Onu da şöyle koyayım. Şöyle Summer Time diyor. Şu şekilde. Şu şekilde böyle kuru kafalı, yatay çizgileri olan bir tişört. Tam böyle denizci tişörtü gibi. Aynı zamanda kuru kafalı ve ben de kuru kafayı çok sevdiğim için öyle bir tişört aldım. Daha sonra bizim burada yeni açılan Olgun Orkun diye bir markanın gömleğini aldım. Bir de çıkarabilsem bir saniye. Şu şekilde bunları biliyorsunuzdur. Böyle şeffaf. Şöyle markası. Şöyle şeffaf bir gömlek. Şifon. Şöyle sarı, altın sarısı düğmeleri var. Yakaları siyah. Buraları böyle krem rengi gibi. Şöyle şifon gördüğünüz gibi. Çok hoşuma gitti bu gömlek. Bu kol detayları da böyle. Bu şekilde. Evet, alışverişim bu kadardı. Gene kısa bir alışveriş oldu. Aslında gratis'e gitmek istiyordum fakat gratis bize biraz uzak olduğu için bir alışveriş merkezinin içinde. Annemler de götürmediği için maalesef çok alışveriş yapıyormuşum. Anneler Günü indirimini kaçıracağım galiba. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Görüşürüz.